Melike Çelik, çok teşekkürler. Ümraniye Nevzat Demir tesislerinden bizler de mutlu akşamlar, iyi yayınlar dileyelim. Bizleri hem A Spor ekranlarından hem de A Spor Radyo'dan dinleyen futbol severlere de güzel bir gün olmasını dileyerek Beşiktaş'ın antrenmanından notları aktarmaya başlayalım. Siyah Beyazlar 1 Temmuz tarihinde yeni sezonun çalışmalarına başlamıştı. Dün Siyah Beyazlar günü izinli geçirdi. Bugün Beşiktaş yeni sezon hazırlıklarına Teknik Direktör Giovanni Van Bronckhorst yönetiminde devam ediyor. Nevzat Demir tesislerinde çalışmalar 10 Temmuz tarihine kadar devam edecek ve sonrasında ise Beşiktaş'ın yurt dışı kampı başlayacak. 10-20 Temmuz tarihleri aralığında Beşiktaş'ın Slovenya'nın Maribor kentinde bir yurt dışı kampı gerçekleştireceğini ve bu kampta da siyah beyazların 3 hazırlık maçı yapacağını belirtelim. Dinamo Zagreb, Shakhtar Donetsk ve Grazer kulüpleriyle Beşiktaş 3 hazırlık maçı oynayacak bu yurt dışı kampında. Günün önemli flash gelişmesini paylaşalım A Spor ekranlarında. Bugünkü antrenmanda da Valentin Rozier, Beşiktaş'ın Fransız sağ beki, özel izinli olduğu için yer almıyor. Hem sabah antrenmanında yoktu hem de şu an devam eden çalışma Valentin Rozier'in olmadığını aktaralım. Bunun da tabii ki bir sebebi şu: Fransız sağ bek transfer görüşmelerinde bulunmak için, daha doğrusu transfer görüşmelerini tamamlamak için yurt dışında bulunuyor Valentin Rozier ve İspanya 2. Liginde geçtiğimiz sezon şampiyon olarak noktalayan sezonu Leganes kulübüyle Valentin Rozier'in kısa süre içerisinde resmi sözleşme imzalamasını bekliyoruz. Rozier İspanya'da Leganes'le transfer görüşmelerini tamamlamak için bulunuyor. Özel izinli olduğu için bu transfer görüşmelerini tamamlamak adına bu akşamki antrenmanda Rozier yok. Kısa süre içerisinde artık bu transferin resmiyete dökülmesini ve Beşiktaş'ta bir anlamda kadrodaki ilk ayrılığın da Rozier ile gerçekleşmesini bekliyoruz. Şu anda ekranlara geliyor. Orada mini bir ayak tenisi Beşiktaşlı futbolcuların sahanın sağ tarafında çalışmalar devam ediyor. Güzel renkli görüntüler. Futbolcuların oldukça pozitif bir havada çalışmalara başladığını, yeni sezon hazırlıklarına başladığını belirtelim. Burada tabii zaman zaman çok kısa da olsa futbolcularla sohbet etme şansım, sporcuların, futbolcuların Pozitif bir ruh halinde olduklarını en azından söylemek mümkün. Rosier'den bahsettik. Bir kez daha tekrar edelim. Geçtiğimiz sezonu İspanya 2. Ligi'nde şampiyon olarak tamamlayan Leganes kulübüyle Valentin Rosier transfer görüşmelerini tamamlamak için şu anda Fransız oyuncu İspanya'da ve kısa sürede bu transferin resmiyete kavuşmasını ve Beşiktaş'ta Valentin Rosier'in yollarının ayrılmasını bekliyoruz. Tabii bu bir anlamda belki de bir başlangıç olacak. Çünkü Beşiktaş'ta bu transfer döneminde birçok yabancı futbolcuyla yolların ayrılması bekleniyor. Şu anda 19 yabancı sözleşmeli futbolcusu var siyah beyazların. Bu rakam elbette 12 seviyesine düşmek zorunda. Rafa Silva ve Gabriel Paulista'yı Beşiktaş kadrosuna katmıştı. Portekizli oyuncu dün İstanbul'a geldi. Şu anda da kameraman arkadaşım Barış Seven antrenmandan canlı görüntüleri sizlere aktarıyor. Şu anda da Rafa Silva ekranlara geliyor. Evet. Teşekkür ediyorum ekip arkadaşım Barış'a da. Portekizli Yıldız'ın takımla beraber ilk antrenmanı bu. Dün ufak bir bireysel çalışma gerçekleştirdi Nevzat Demir tesislerinde Rafa Silva. Bugün takımla beraber ilk antrenmanına çıktı. Kimler yok onu da hemen hızlı bir şekilde aktaralım. Tabii A Milli Futbol takımımızın Avrupa Şampiyonası süreci devam ediyor. Dileriz ki bu süreç finale kadar devam edecek ve Mert'le Semih de Avrupa Şampiyonası kadrosunda oldukları için Beşiktaş'ın çalışmalarında yok iki milli futbolcumuz. Cenk Tosun da aynı şekilde yine her ne kadar Beşiktaş'la olan kontratı 30 Haziran tarihinde sona ermiş olsa da Cenk'in de yine milli takım kampında bulunduğunu aktaralım. 3 isim Semih, Mert ve Cenk milli takım süreci devam ettiği için yoklar. Ante Rebic tedavisi sürüyor. Hırvatistan'da yine Rebic'te antrenmanda yok. Amir Hacı Ahmetoviç bireysel çalışıyor. Henüz takımla çalışmaları tam olarak başlamadı Amir Hacı Ahmetoviç'te. Çok uzun bir sakatlık geçirmişti Amir ve bireysel çalışmalara bir anlamda da tekrardan kuvvetlendirme çalışmalarına devam ediyor. Tayyip Talha'nın da bugün yine çalışmalara salonda bireysel çalışarak devam ettiğini aktaralım. Bu futbolcular şu anda Beşiktaş'ın devam eden antrenmanında yoklar.
Kalecilerle beraber 4 farklı grubun 4 farklı noktada çalışmaları devam ediyor Beşiktaş'ta. Bir yandan da drone bu çalışma takip ediliyor. Giovanni Van Bronckhorst yönetiminde Beşiktaş'ın 1 Temmuz'da çalışmalara başladığını bir kez daha hatırlatalım. 10 Temmuz tarihine kadar siyah beyazlar İstanbul'da çalışmalarını sürdürecek ve sonrasında ise Beşiktaş'ın 10 günlük Slovenya kampı başlayacak. Biraz transfer gündemine girmek gerekirse Beşiktaş'ta tabii hem izleyicilerin hem de Beşiktaşlı taraftarların en çok merak ettiği konu transfer konusu, Rosier ile yolların ayrılması an meselesi, resmiyete dökülmesi an meselesi. Kısa süre içerisinde Fransız sağ bekin bonservisiyle beraber İspanyol ekibi Leganes'e imza atmasını bekliyoruz. Ayrılıklar tabii Rosier sonrasında devam etmesi bekleniyor. Rafa Silva ve Gabriel Paulista takıma katıldı Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ın bir stoper arayışı olduğunu biliyoruz. Gabriel Paulista'nın yanında direkt oynayabilecek bir stoper kadrosuna katmak istiyor siyah beyazlar. Listede de iki isim var aslında. Mats Hummels'le beraber Mario Hermoso stoper noktasında Beşiktaş'ta yönetimin kadroya katma noktasında üzerinde belki de en çok durduğu iki isim. Hummels'le beraber Hermoso, iki oyuncunun da bonservisi elinde. Hummels Borussia Dortmund'la yollarını ayırmıştı. Hermoso da geçtiğimiz günlerde resmi olarak Atletico Madrid'e veda etti İspanyol savunmacı. Beşiktaş'ın bu iki isimden birisini kadrosuna katma noktasında yoğun bir çalışma içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bir de tabii ki Angel Di Maria konusu var Beşiktaş'ın ama Di Maria konusu kısa süre içerisinde sonuca kavuşabilecek kadar basit bir transfer süreci değil. Çünkü oyuncunun milli takım süreci devam ediyor. Arjantin'le beraber Copa Amerika'da boy gösteriyor Angel Di Maria. Henüz kendi geleceğiyle ilgili Di Maria kararını vermiş değil. Beşiktaş'ın teklifi var. Arjantin ekiplerinden Rosario Central yine Angel Di Maria'yı kadrosuna katmak isteyen bir diğer kulüp. MLS ve özellikle Suudi Arabistan'dan çok önemli transfer teklifleri de var Angel Di Maria'ya. Arjantinli yıldız futbolcu geleceğiyle ilgili kararını biraz Copa Amerika sonrasına bırakmış gibi görünüyor. Şu anda milli takıma odaklanmış durumda. Gelen haberler, yaptığı açıklamalar, Di Maria kanadından gelen bilgiler biraz daha bu yönde. Çok kısa süre içerisinde netlik kazanacak bir konu gibi görünmüyor Angel Di Maria konusu Beşiktaş'ta.